5 puan. Aleyna çıktı, Gül çıktı. Ya Yeşim'in ya Tuğba'nın. Bugün kayınvalidelerim puan dağıtmıyor, koklatıyor. O yüzden 5 almak çok havalı bugün. Hazır mısın?
Hazırım.
Kaldır görelim.
İşte.
Yeşim.
Alkışla alkışla.
Bir verdin.
Başka kayınvalideler olmasa ne yapacağım
Vallahi.
Konuşma.
bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Söyle.
Salatasını beğendin mi?
Hayır, salatayı da beğenmedim. Söyledim zaten.
Ya bir şey söyleyeceğim, yemin ediyorum.
Senin salatanı, seninkini mi soruyorsun benimkini mi?
Benimkine dedi ki lezzeti çok güzel.
Salatayı beğendi.
Evet.
Evet.
Şimdi inkar mı edeceksin?
Ya salata, Tuğba salata mı burada ya? Kebap salata mı yazıyor? Bak Adana patlıcan kebap ya.
Anneciğim bak şimdi Beyan teyzeyi anlattım, tekrar anlatıyorum.
Anlatma.
Biz altı...
Anlatma. Olmamış bir kere. Anlatma. Yani bak anlatılacak orada senin tabağın yok. En sıfır olan tabak. Şimdi söyledim bak Nursel Hanım da sordu.
Bak yine başladı sıfırlara.
Ben doğruyu söylerim. Ne o?
Ben konuşmayacağım ya.
Konuşma.
Sen savun sen. Yok işaret verme oradan. Söyle.
5 aldım ben.
5 verdi benim kayınvalidem.
Konuşsana.
Heh. Konuş sen konuş istersen.
6 tane şiş yaptık. 3'ünü pişirdik, 3'ünü yetiştiremedik.
Hayatım.
Anladın mı? Beyan teyzeye pişen şişim geldi, sana çiğ olan geldi.
Yok çiğ dedi seninkine.
Ve diğer gelinlerin de diğer üçü pişmemişti.
Tamam hadi köfte anladım. Patlıcanlar ne böyle kocaman kocaman? Bir seninki kocaman.
Anneciğim kocaman değil, ben verilen ölçüyü yaptım, pişmediği için küçülmedi.
Pişmediği için küçülmüyor.
Vallahi
Yani suyunu çekmedi patlıcan.
Tuğba
İçin için pişseydi benimki de küçülürdü.
yani inan ki şaşırdım.
Ya sen burada herkesin hakkını yedin Gönül teyze.
Bak.
En azından bari salataya puan verseydin. Hepsinin tabağı aynı ya.
Bir saniye. Ya bağırma bir saniye.
Bağırmıyorum ki.
Adana ne bak Adana patlıcan kebabı dördünüzün de olmamış. Kabul ettiniz değil mi?
En olmuşu bu dedi.
Tamam. İçinden birine 5 verdim.
Hı hı.
Ondan sonra öbürleri bir zaten.
Neye göre verdin o 5'i?
Tamam. En azından şeklini vermiş.
İyi yoğurmuş, iyi baharatları geçmiş.
Köftesi pişmiş. O kadar.
Bu pişmiş dediniz.
Pişseydi benimki de güzeldi, pişememiş.
Pişirseydin dedim.
Pişiremedim, yerledim, olmadı.
Ben ne yapayım şimdi? Ben ona 5 verseydim sen çıkmasaydın ne derdin bana? Bir söyler misin?
Hiçbir şey söylemezdim.
Ne? Anne gözün ay, nereye bakıyor derdin değil mi?
Yeşim'in ellerine bir bakar mısın?
Gönül teyze.
Ne var?
Yeşim ellerini göster. Kürek gibi yerlemiş.
Heh.
Benimkilere bak, minnoş.
Bir tabak alıp yerleydin.
Yerleseydiniz.
Ondan akıl etmiyor.
Ya anne bırak ya.
Gönül teyze. Bu arada bizim Adanalı komşumuz var. O bana öğretti. Burada en iyi tabağı ben yaptım.
Kız gene... Ben sana...
Aa,
Evet.
Dur bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
komşunuz mu var?
Evet, komşumuz öğretti bana.
E komşun gelip yapsaydı.
Yeşim.
Aleyna iyi misin?
Tatlım, komşum öğretti bana sana lazım olur diye.